Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Online'ın Cadılar Bayramı etkinliğinin videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Cadılar Bayramı geldi biliyorsunuz. Etkinlik vereli bayağı bir süre oldu ama ben videosunu çekemedim. Ee, bazı işlerimden dolayı ve aynı zamanda diğer videolarından uğraştığımız için bunun videosu biraz geç geldi arkadaşlar. O yüzden de hepinizden özür diliyorum. Bu videomuzda e, Halloween güncellemesinden bahsedeceğim. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim arkadaşlar, ben biraz hasta oldum, burnum falan tıkalı. Sesim çoğu yerde kısık gelir, mikrofonu yakınlaştırırım, bu sefer fazla gelir. O yüzden dolayı hepinizden çok çok özür diliyorum. Ben montajda yapabildiğim kadar sizin için düzeltmeye çalışacağım yine de. Şimdi isterseniz fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar etkinliğimizde yedi tane olay mevcut. Yani artık eşya, araba diyebileceğim şey değil, olay mevcut. İlk olan, hani uzat videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. İlk etkinliğimizden isterseniz başlayalım. Balkabağı etkinliği. Eğer on tanesini toparlarsanız arkadaşlar balkabaklarının çok güzel bir maske. Eğer iki yüz tane balkabağı var, iki yüz tanesini de toparlarsanız ee, çok güzel bir tişört elde ediyorsunuz. Ama ben bu videoda sadece on tanesini toparlayacağım. İsterseniz fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet, ben yanlış sokaktaymışım beyler. Şuraya gideceğiz. Hemen birinciden başlayalım. Haritamızın e, şu kısmında gözüküyor. Hemen bakıyorum. E, evet, gördüğünüz gibi bu şekilde maskelerimiz, e, bal kabaklarımız mevcut. Bal kabaklarına, bal kabaklarına E basıyoruz ve bazı etkiler veriyor gördüğünüz gibi. Bazıları canla alakalı, bazıları başka şeylerle alakalı. Enerji plus, yani para da verebilir, R P de verebilir. Çoğu şey verebilir arkadaşlar. Hemen bura bitti ve üst sokakta mevcut bir tane. Ee, şöyle bir dikkatli bir şekilde haritaya bakarak oynuyorum. Yan tarafında da harita açık. Ee, şu ev galiba. Galiba. Evet, bu ev gözüküyor. Bu evde var bir tane diye gözüküyor. Evin ön tarafında gözüküyor. Aynen. on dokuza kadar yapabilir miyiz acaba? Ve gördüğünüz gibi üç bin yedi yüz elli dolar gibi bir para verdi. Artı bura değil. Şura değil. İkinci değil. Ee, burası galiba. Burada gözüküyor. Aynen. Oyuna girdiğinizde hızlı hızlı bunları toparlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben de videoda zaten on tanesini yapacağımız için kısaca görmüş olacaksınız zaten. üç tanesini yaptık. Bir şey he, can artı e, zırh verdi arkadaşlar. E, hemen haritayı açıyorum ve bakıyorum. Burada bir tane ev, burada bir tane gözüküyor. Evet, Ghost geldi. Ee, Snack verdi. Bundan toplam on tane toparlamamız lazım. Bilirsiniz şu şekilde alalım bunu da. Abi normal ölmeyeyim, normal ölmeyeyim. Oh, Snack verdi, güzel.
Şöyle yapalım. Canımızı da basalım bu arada. Ondan sonra bu yoldan devam edeceğiz arkadaşlar. Ben hepsini size göstermeye çalışacağım yine. Arkadaşlar bu ev değil, şu evde gözükmektedir. Bir tane yedi tane toparlamışız bu arada, güzel. Bir tane de burada gözüküyor sanki. Aynen bu evde gözüküyor. Zaten bu konum olduğunda göstermiştim. Hemen gidelim. Bunumuzu da alalım. Abi <laughs> kapı acayip gitti ya. Döndük. Ve şurada da bir tane daha mevcut arkadaşlar. Sanki şu ev değil mi o? Ben kafa gang sanki gerçek hayatta da gittik ya. Şöyle F'ye basalım. Burada mevcut arkadaşlar. Yine haritadan da konumunu gösteriyorum. Eğer bulamazsak başka eve geçeceğim. Aynen bu evde. Yani aynı aynı yol, aynı yolun üstü. Hepsi bu şey kadar, bu kadar arkadaşlar. Gerçekten. Dur F değil. Şunun yanına gidip E basacağız. Sonra kafamız zaten bak. Ve ha Pumpkin aldığını görüyoruz ve elli üç bin beş yüz dolar geldi ve Horror Pumpkin Mask geldi arkadaşlar. Hemen maskemizi de bir takalım isterseniz. Şuradan e, Appearance kısmından geliyoruz. Aksesuarlar kısmından maske arkadaşlar. Şimdi bu kadar maskenin içinde geldi bu <laughs> yani almış bulunmaktayız arkadaşlar. Bence gayet normal bir tasarım var. Buna bir de kıyafet lazım altına. Bence güzel yani ya. Kesinlikle yapılması gerekenlerden biri diyebilirim. R P veriyor, para veriyor, snacks veriyor, can veriyor. Tabii ki öyle de bilirsin. Her şey olabilir. Ama bence değebilir mi? Değebilir yani. Güzel bir maske. Arkadaşlar sıradaki bal kabağımız ise tam olarak bu konumda bulunuyor. Hemen hızlı bir şekilde. Ve aynı zamanda şu an oyunumuzdaki ikinci etkinliğimize geçelim arkadaşlar. İkinci etkinliğimiz oyun içerisindeki saatinle on dokuz sıfır sıfırı gösterdikten sonra arkadaşlar Ghost etkinliği, yani hayalet avcılığı etkinliği başlıyor. İsterseniz saat on dokuza geldiği için hemen oraya geçelim. Evet arkadaşlar, oyun içinde hayaletleri biz nereden bulacağız diye soracak olacaksanız açıklama kısmındaki verdiğim sitede bütün hayaletlerin hangi konumda çıkacağı ve kaçıncı saatte çıkacağı hepsi burada yazıyor arkadaşlar. Bakın mesela burada iki tane hayalet gözüküyor. Ya burada çıkacak ya burada çıkacak. İlk baş buraya bakarsınız, sonra buraya bakarsınız. Ya da ikisinde, ikisi de varsa ikisinden birisini de çekmeniz yeterli. Ama bir tane sorunumuz var. sıfır sıfır yazan hayaleti dediği gibi bütün hayaletlerin, yani şu sıfır sıfır hariç şuradaki hayaletlerin hepsini çektiğiniz zaman size açılacak ve o zaman hayalet gözükecek size. Ben tek bir günde bunları bitiremedim diye üzülmeyin arkadaşlar. iki üç günde de bitirebilirsiniz. Oyun içerisinde iki üç günden bahsediyorum. Çünkü ben de video esnasında tek bir güne, yani oyunun içerisindeki tek bir güne sığdıramadım. İkinci günden devam ettim. E, fakat şöyle söyleyeyim ben size. Bu site sayesinde bütün hayaletlerin konumlarını bulabilirsiniz. Ve aynı zamanda hayaletin üstüne gelip arkadaşlar tıkladığınızda hangi konumda gözüktüğünü de görebilirsiniz. Ben de bu, bu site sayesinde hızlı bir şekilde hayaletlerin konumlarını öğrenmiştim. Ve aynı zamanda arkadaşlar bütün hayaletlerin fotoğrafını çektiğiniz zaman Albany Brackham adlı aracınıza Ghost Explorer adlı bir kaplama veriyor. Ve aynı zamanda Ghost Explorer'ın, yani hayalet avcılığının Çok güzel bir şekilde arkadaşlar kıyafetini, yani suitini size vermiş oluyor. Kesinlikle ve kesinlikle yani yapılması gerekenlerden diyebilirim. Çünkü bunun sebebi hem R P hem para veriyor. Aynı zamanda oyuna sadece sınırlı aralıklarda gelen bir arabanın liverisine sahip olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu arabayı ise San Andreas Auto Shop'tan arkadaşlar dört kapalılar listesinden alabilirsiniz. Aynı zamanda bu livery'yi de arkadaşlar bütün hayaletlerin fotoğrafını çektikten sonra siz de sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda üstümüzdeki suite'i de almış oluyorsunuz. Zaten bal kabağı maskemiz ise bal kabağın etkinliğini tamamladığımızda gelmişti. Arkadaşlar sitemizin her şeyi burada var. U F O, U F O'ya yaptığımızda ne kadar para vereceği, nelerin verdiği, kaçıncı saatte nelerin nerede çıktığını, hangilerin nerelerde bulunduğunu görmüş olacaksınız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu köpek gece vakti bu konumlarda spawn oluyormuş. Hayvanlar ise tıkladığımız zaman üstüne öğleden önce, öğleden sonra sekiz ile öğleden önce bir arası, yani gece bir ile sekiz arasında çıktığını gösteriyor. Ve oyundaki diğer her şeyi de buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında da bu siteyi bırakıyorum. Gidip bu siteye de bakabilirsiniz. Ve U F O'nun fotoğrafını hemen çekelim. Saat gelmeden, şöyle çok geç kalmadan U F O'muzun güzelce bir fotoğrafını çekiyoruz ve Omega'ya gönderiyoruz. on beş bin dolar artı güzel bir şekilde paramız gelmiş bulunuyor. Bakalım U F O'ya yetişebilecek miyim? Yine kaybolacak mı yoksa gidebileceğiz mi? Yok abi, gidiyor yani, otomatik gidiyor. Yani belli bir metre sonra yaklaştığımızda çıt gitti yani, yok oldu. Kopyam bak, kopyamız kopyamız geldi arkadaşlar. Kopyamız saldırıyor bu sefer de. Bildiğin kopyamız normalde bize saldırması lazım ama kaçıyor. Abi kaçıyor bu. Abi üç dört tane dövüşeceğiz mi? Oha! Tek attı. Ben bu kadar beklemiyordum. Abi yok oldu. Ben ne bileyim kaçar, kaçıyor diye dedim. Kaçıyor herhalde. Evet arkadaşlar, G T A beş Halloween güncellememizin sonuna geldik. Zaten web site açıklama kısmında verdim. Eğer e, geyikten falan bulamadım. O yüzden dolaşıyordum buralarda. Gerek geyikten falan bulamadım. O yüzden dolayı da gösteremedim. Ama video dışında gösterirsem, bulabilirsem size göstereceğim arkadaşlar. Halloween güncellememiz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Açıklama kısmında siteyi bırakıyorum. Siteden gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. Her yeri teker teker tüm detaylarına göre öğrenebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve G T A beşte kalın.